Dikkat! Bu video bol bol burun çekme, düşük futbol kalitesi, tartışmalı hakem kararları, bol kavga, sayısız saçmalık. Hazırsanız futbolun en amatör haliyle yüzleşmeye başlayalım. Keyifli seyirler.
Poz ver lan. Poz ver. Güzel poz ver lan. Şöyle ne bileyim kalp mi yap, bir şey yap. Dur. Tamam. Erdo, namaste.
Namaste.
Bir hareket yap.
Ne hareket yapayım?
Bilmiyorum.
Güzel bir hareket.
Seni tek alayım, herkes tek alayım. Güzel bir hareket yap. Sen Sen de güzel yap.
Güzel, ben ne yapacağım? Sen de mi?
Bir taş kağıt makas.
Ha ben.
Tek de biter.
Yap. bir, iki, üç. bir, iki, üç.
Hadi Alparslan.
bir, iki, üç.
Ay amına koyayım.
Aa! Bak şimdi burada herhalde. Ha doğru lan.
Yavaş vur, bırakıyorum dedi bak.
Hadi.
Bırakma ya. Sayılmıyor ki zaten, bırak.
Hani bırakıyordun oğlum? Hani bırakıyordun?
Abi erkeklik sıfır.
Çok geçmedi. Hocam gelin.
Kimdenim?
Bu taraftan hocam, forma giyiyorsunuz. Sen değil mi? Kale. Çok iyi. Merkezde varım İlmi. Direkt vur. Power shot. Kale dikkat.
Hadi.
Ver geç. Sağına ver geç. Öyle değil. Aa, arkanda. Arkanda. Ne oldu?
Çok güzel.
<laughs> Kusura bakma. Tam kanka karalım. Bir. Kimle kim takas edelim?
Bence Alparslan Yusuf iyiydi. Ya da ben geçeyim, fark etmez.
Alparslan.
Yusuf bizdensin.
Kanka kötü oyna, sana yemek ısmarlayacağım.
Taş kağıdı ben kazandım. Yelekleri kazandım.
<laughs> Seni aldım.
Dayanamadın değil mi?
Dayanamadım. Doğan. Gollük paslar atma. At lan at. Gol kaçırırsan nereye geliyorsun? Forvetsin dedik, siktir git.
Oğlum adamlar bizi...
Ya ne yapacaksın? Seni dövecekler mi? Git. <laughs> Ha iyi korner vardı.
Değil mi? Yok bu sefer de bizim orta saha düştü ya. Ya be oğlum sakin oynasana. Kale. Arkadakileri kaçırmayın ya. Yeriz ha. on numara attım bu arada. O, o bir gol olsaydı var ya.
Ortayı aç, ortayı.
Beyler! Adamlara top veriyorsunuz. Adamlara top veriyorsunuz ya. Şut da vur, vurur. Şut çıkartın. Allah. Doğan kanka, ha buraya direkt. Ayağım açıldı amına koyayım. Bak gol. Basın iki kişi. Bas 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 bas. Yersen sövecektim.
Bas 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 bas.
Ya at atamazsan ya ya.
Ya ilk başta niye atmıyorsun ya?
Oğlum görmüyorum, üç kişinin içinden koşuyorum vicdansız herif. Aldın elime. Geçirmeyin lan şunu. Geçirmeyin lan şunu. Oh. Buradan yavaşla. Bacağımı açtım lan. Kornerde bacağım geldi.
Ne bileyim.
<laughs>
Ya var. Uçuruyoruz her seferinde.
Sen gitsene.
Ha kanka pardon.
Harbi iyi vur lan. İyi vur bak. <laughs> Kaleyi tuttu. Oy. Power shot. Kapat önünü.
Şanslı piç ya. Alın oğlum topu.
Vurdu zaten.
Ya Burak Yamyam vurmasın penaltı.
Beleşten penaltı alıyorsun ha.
Ama hocam vallahi
Gittin gittin şut vurdun oğlum.
Ya ben uzaktaydım ama penaltı.
Şu ortaya al ortaya.
Ortalı değil la, buna free kick mi atıyorsunuz?
Yıllarca konuşuyorlar. Allah ne verdiyse. Bravo.
Ya oraya gösteriyorum sana.
Kalede köşe seçmek ne ya?
Geç lan kaleye.
Geçmem, ben her geleni yerim oğlum.
Ya. Ya amına koyayım, böyle olacağı belliydi ya bu takımların.
Baskı yapalım, arkada mı duralım? beş iki.
Hızlı ama tutarsın.
Dur hocam. Arkaya bakın.
Oğlum ben sana nereden vereyim ya?
Bana ver diye değil, forvet de oynamıyorsun amına koyayım. Burada top bekliyorsun ya.
Diyeceğim bunun da derdine ha.
Enough with your fucking problems!
Ya. Ne oldu lan?
Amına koyayım gol diyor. Şurada görmedi topu gol diyor adam ya.
Kanka Bilme. Biraz götü başı dağıttık ya. Toparlanak. Erdoğan şey. Koşun la topa. Amına koyayım. Oh. Nereye vurdun? Yusuf'la Ahmet'i takaslayak mı? Ahmet ister misin?
Yusuf gel bu yana gel. Alırken benden izin aldınız mı?
Adama sordum. Rızası var oğlum. Art on sekiz yaşından büyük müsün? Bir rızası var.
Sabahtan beri Doğan.
Geç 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 geç. Oynarız ha hadi.
Oradan mısın? Ha. Defans yok o zaman.
Koş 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 şöyle koş. Koş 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 koş. Koş koş. Ver buraya ha. Koşamıyorsan ver.
Gel geri gel geri gel.
Geri.
Ah be.
Ananız.
Ah be. Saldı sandım onu ya.
Oh. Ah. Yuh. Ne Fatih diyesim geliyor oğlum çocuğu. Aç bacağı! Bacağı aç! Oha! Aldım. Yapış ona, almazsan amına koyayım senin. Oo. Hocam geri pasta oynayacaksak ama. <laughs> Stoplasana. Gelmiyor muydu? Oy.
Penaltı.
Ya Burak. Seni ha. Ya s- ben başka kuzen çağıracağım ya. Bu bozuk çıktı. <laughs>
Sonradan bozuk.
Vallahi ya.
Kafayla giriyor diyor.
Yardımcı oluyorum şu anda. Çıktı.
Başla başla. Kale tamam. Kale.
Oy!
Girdi abi.
Aa! Şş, şerefsiz. <laughs> Bu arada dokununca da hala güzel ya.
Kale.
Oh. Doğan geldim.
Bırakma, bırakma önüne gel.
Aa! Vur.
Ayağı bir tane vurur. Sıkıntı yok, tamam.
<laughs>
Devam. Avantaj.
Çek vur. Çek vur.
Sakin, sakin.
Kanka.
Hadi buraya.
Ya of. Hiç sorun yok.
Geldim.
Vur, çek vur. Ya da vur. Aynen, korner. Bu sahanın da bunu bu oyunu sevmiyorum ya.
Oğlum bu adamın ayağında mıknatıs mı var ya?
Vay ağzına tüküreyim ya. Burada, burada, vur.
Oh. Bitti.
yedi altı diyebiliyorum ben de.
Yani editte biz kazanırız bu maçı.
Ah. Giderken sayarım ya ben.
Senin niye oğlum takım hep yeniliyor?
Ne bileyim anlamadım ya.
Oğlum takım dengeleyemedik ya.
Yok Yok bize yendi la bize geçindi.
Oğlum
Yok skor, skorda yine biz kapattık oğlum.
Kapattınız
Fark yedi iki idi, yedi altı oldu.
İki fark neyim var şu an? Adam alınca gol.
Barış'a bir mesaj gönder buradan.
Bıraksın da maça gelsin.
Sen de Barış'a bir şey söyle.
Barış'ın kuracağı takımın ama üç kere takım değiştim, hepsi yenildi ama.
Barış'a bir mesaj.
Geçmiş olsun kardeşim. O da olur, hepsi oluyor bana. Vallahi benim Yalan
Yarın görüşürüz. Ben bir mesaj göndermek istiyorum.
Buradan Barış'a.
Buradan Barış'ın bu kadar dengesiz bir maç ben daha hatırlamıyorum. O kadar.
Şöyle bir selfie çekeyim lan.